Merhaba değerli müşteriler, değerli aboneler. ISON şirketi ile birlikteyiz. Bu videoda ISON 40 ELP model 4 megapiksel IP Wi-Fi güvenlik kamerasının incelemesi olacak. Kanalımızda zaten 50 LP modelinin bir incelemesi vardı. Bu model aslında aynı, sadece 4 megapiksel aslında. Yani 50 LP daha pahalı 5 megapiksel, 4 megapiksel var daha ucuz, sıkça sorulan bir soru. 5 ve 4 megapiksel arasındaki farkın belirgin olup olmadığıdır. Fark %20. Yani 1 megapiksel 1 milyon noktadır. Dolayısıyla 5 megapiksel kameralarda 1 milyon nokta daha fazladır. Ve bu %20'lik bir fark. Bu kamerada 2K çözünürlüğe sahip, ayrıca yüksek kalitede. Bu videoda detaylı bir incelememiz olacak. Kamera evrenseldir. Hem iç mekanlarda hem de dış mekanlarda kullanılabilir. Eksi 60 dereceye kadar sıcaklığa dayanır. Her türlü yağmur veya kara dayanıklıdır. Kamera kablosuzdur, Wi-Fi ile çalışır. Güç kaynağı ayrı olarak satın alınır. Kamera kablosuz Wi-Fi ile çalışır. Yani kamera ile kayıt cihazı arasında kablo yoktur ve veriler Wi-Fi üzerinden iletilir. Wi-Fi iletim mesafesi hakkında konuyu videolarımızda birçok kez ele aldık. Bu durum kameradan değil, video kaydediciden veya yönlendiricinizden biraz kaynaklanmaktadır. Eğer video kaydedicilerden bahsediyorsak güvenlik sistemleri ISON Air Pro Max S'ten bahsediyoruz. Bunlar kameraların çalışması için gerekli güç kaynakları, video kaydediciler içeren hazır setlerdir tüm bileşenler. Engelsiz koşullarda 150 metreye kadar ve normal bir özel ev durumunda 3 duvara kadar mesafe sağlar. Ayrıca gerektiğinde bu kamerayı kablo ile bağlayabilirsiniz. Burada bir Ethernet girişi var. Ayrı olarak bir mikrofon bağlanabilir. Ayrıca hazır mikrofon setleri satıyoruz. Yani hazır set mikrofonu Wi-Fi kameraya bağlamak için gerekli olan her şeyi içerir. Güç kaynağı, iç mekan güç kaynağı satın alabilirsiniz. Dış mekan güç kaynağı satın alabilirsiniz. Montaj şeklinize bağlı olarak tüm seçenekler mevcuttur. Ya 220 voltluk güç kablosunu kameraya çekersiniz ve dış mekan güç kaynağı satın alırsınız. Bu güç kaynağı hakkında bir incelememiz vardı. Ya kameranın yanında bir priz var ve iç mekan montajı yapıyorsunuz ya da yine iç mekan güç kaynağı satın alıp bu güç kaynağından kameraya güç kablosu çekiyorsunuz. Burada farklı seçenekler mevcut. Buna bağlı olarak ihtiyacınız olan güç kaynağını satın alıyorsunuz. Ya da ISON Air Pro Max S güvenlik sistemi satın alabilirsiniz. Bu sistemde bu kameranın çalışması için gerekli olan her şey var. Kamera çok iyi bir sensörle geliyor. Kamera bu sensörle birleştiğinde ona 120 derece görüş açısı sağlayan 2.8 mm geniş açılı bir lensle geliyor. Burada en modern teknolojiler kullanılıyor. Bunlar VDR ve DNR. Burada en modern aydınlatma kullanılıyor. Son nesil IR standardı. Ayrıca burada en modern işlemci kullanılıyor.
Kayıt yapmak hem video kaydediciye hem de burada bulunan SD kart yuvasına yapılabilir. 512 GB'a kadar kart takılabilir ve bu şekilde video kaydedici olmadan bağımsız çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bu kamera ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa onları yöneticilerimize sorun. Bu videonun altına yorum yazın. Videoları kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.